Paragrafta anlam konusuyla o bayıldınız.
En önemli konu hocam bu ya.
Hocam ne olur gönderin, dayanamıyoruz dediniz. Binlerce istek geldi. Müşteri ilişkilerinde telefonlar kilitlendi ve bizler de bu isteğinizi kırmadık. Yeniden bir kez daha EBA da aradı, Milli Eğitim Bakanlığı da aradı. Lütfen çocuklara bu konuyu anlatın dediler. Ve biz de dedik ki olmaz olsun bu konu.
Eren ben, Gökhan Yıldırım, herkes burada hocam, size selam söylüyorlar. Ders dolu hocaya koş demiş Şevval Bey.
Yağmur Nisa Kara, evet Şevval Bey ve Yağmur Nisa Kara like attığınızı görüyorum. Sıkıntı yok. Aferin, yok yazılmayacaksınız ama lütfen yerinize oturun. Ayakta durduğunuz zaman hem içerisi toz oluyor hem de ister istemez gelen oturan arkadaşlar yer yok zannediyorlar. Enes Şan ve Sıradan Adam. Adam olun demiş Sıradan Adam. Gerçekten Sıradan Adamın söyleyeceği en mantıklı şey bu olur. Adam değil, insan olmalıyız arkadaşlar. Burası da önemli. Özgür Çelik ve Fetindo Dos Santos İspanya'dan bizi izliyorlar. Onları da tebrik ediyoruz ve hemen başlayalım. Konu, başlık, ana düşünce, ana düşüncenin yardımcısı olan yardımcı düşünce, ana duygu ve kişi ağızlarına bakacağız hep beraber. Şimdi paragrafta konu deyince arkadaşlar, paragrafta veya şiirde üzerine durulan, hakkında söz söylenen düşünce, olay ya da duruma biz konu diyoruz. Ve bu parçada yazar neyi anlatıyor sorusunun cevabıdır. Buna hatta içerik de denir arkadaşlar. Bakın içerik kelimesini de kullanırlar. Parçada en çok tekrarlanan sözler, parça hakkında söz söylenen kavramlar hep anahtar kelimeleri verir ve konudur. Bakın ben şimdi burada ne diyorum? Paragrafta konu diyorum. Burada ne var? Paragraf var. Sonra ne diyorum? Paragrafta başlık var. Burada ne var? Paragraf var. Burada ne demişiz? Paragrafı yazmamak. Her yerde paragraf diyor. Sonra da ben bu eserin konusu, yani bu dersin konusu nedir diye siz sorduğunuz zaman diyoruz ki bu dersin konusunu buraya başlıkta söyle ne diyoruz? İşte paragrafta anlam diyoruz. İşte başlık ve konu esasında birbiriyle bir bütün. Sadece konu başlıktan biraz daha uzun olabiliyor. Dolayısıyla bunu bileceğiz. Şimdi çocuklarda göz bozukluklarının erken yaşlarda ve doğru zamanda teşhis edilmesi çok önemlidir. Zira bu eserin konusunu bilen arkadaşımızı tebrik ederim Tonguç Eldiveni. Bakalım kim bilecek?
Oo.
Çocuklarda göz bozukluklarının erken yaşlarda ve doğru zamanda teşhis edilmesi çok önemlidir. Zira görme bozuklukları öğrenmeyi geciktirebileceği için hem okul başarısını düşürür hem de iletişim problemine yol açarak özgüven kaybına neden olabilir. Kreş ve anaokulu öğrencisi çocukların da, bak daha ayrı yazacak, diğer öğrenciler gibi okula başlamadan önce göz kontrollerinin yapılması gerekir. 2-3 yaşlarındaki bir çocuğun büyükler gibi göz şikayetlerini anlatabilme kabiliyeti pek yoktur. Bu nedenle bu yaş grubunun da mutlaka bir göz hekimi tarafından muayene edilmesi uygun olur. O zaman burada konumuz belli. Çocuklarda göz bozukluklarının, bunu zaten size bursluluk sınavlarında veyahut da okul yazılarınıza bir şekilde seçenek verirler. Ama okul yazılarında, kompozisyon sınavlarında vermeyecekleri için bunu yazmanız lazım. Çocuklarda göz bozukluklarının erken teşhisinin önemi diyoruz arkadaşlar. Erken teşhisin önemi önemli. Neden? Çünkü bunlar bizim için tam bir bilgi oluyor. Bu en önemli ifade. Burası nasıl belirledik peki biz bunu? Konuyu nasıl belirledik?
En çok tekrarlanan sözlere baktık. Söz söylenen kavramlara baktık ve anahtar kelime belirledik. Bir de paragrafta başlık var. Metni en iyi ve kısaca tanıtan ifadedir. Burada da anahtar kelimeleri bulup metnin tamamını anlatan bir ipucu belirleyeceğiz. Bakın burada bu videomuzun başlığı ne? Paragrafta anlam. Niye bu adını böyle bir şey koydunuz hocam? Deli misiniz siz? En çok bu kelime geçiyor. En çok geçen kelime bu olduğu için biz de bunu koyduk. Anahtar kelimeler demek en çok geçen kelimeler demek. Metnin tamamını anlatan ipucu bir başlık belirledik ve geldik. Şimdi parçanın başlığı. Gelecekte uzun süreli görevler için uzaya giden astronotların yiyecek gereksinimlerini kendi yetiştirecekleri bitkilerden karşılaması planlanıyor. Bu kapsamda istasyonda çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Geçtiğimiz yıl istasyondaki astronotlar marul yetiştirmeyi başarmıştı. Bu yıl Ocak ayındaysa istasyonda yetiştirilen zinya bitkisi ilk defa çiçek açtı. Bu durum istasyonda domates gibi başka çiçekli bitkilerin de yetiştirebileceğine dair umutları iyice artırdı. O zaman bu parçanın başlığı ne olabilir? İstasyonda bak domates yetiştirmişler. Ocak ayında zinya bitkisi yetiştirmişler. İstasyonda çeşitli çalışmalar devam ediyormuş. O zaman bu parçanın başlığı uzayda bitki yetiştirme diyebiliriz. Uzayda bitki yetiştirme başlığını bulan arkadaşlarımızı tebrik edelim. Gerçekten helal olsun diyoruz onlara. Şimdi <laughs> oyun adası lanet olsun ya <laughs> paragraf demiş. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı bu konuya çok önem verdi. Peki bir şey soracağım size.
Hocam yarısı soruların böyle çıkıyor. Ne yapabilirim yani ben bunu? Nasıl anlayacağım?
Çok da önemli bir şey söyleyeyim sana Tonguç'um. Bak biz bunları öğreniyoruz tamam. Bunların hepsi güzel. Uzayda bitki yetiştirme dedik ama burada esas önemli olan şeyi söylüyorum. Başka başlıklar da olabilir bu arada arkadaşlar.
Kitap okumak. Yine aynı şeyi söyleyeceksiniz ya.
Evet kitap... Hayır, kitap okumaktan da daha önemlisi arkadaşlar.
Of.
Sizler gireceğiniz bursluluk sınavında veya 6. sınıftaki bursluluk sınavı olabilir, 7'deki bursluluk sınavı olabilir veya 1 sene, 1,5 sene, 2 sene sonra gireceğiniz LGS'de 20 tane Türkçe sorusu çıkacak. Bu 20 Türkçe sorusunun en fazla konusu nereden geliyor tahmin et.
Oo. En fazla fiilimsiden geliyor.
Fiilimsiden bir soru geliyor.
Aa.
Yazım kurallarından, noktalama işaretlerinden bir soru geliyor.
Noktalama işareti. Aa. Hangisinden geliyor o zaman?
Cümle ögelerinden bir soru geliyor.
Aa.
Yazım kurallarından bir soru geliyor.
Sözlükte anlam.
Sözcük anlamdan bir ya da iki soru geliyor. Hangi konudan kaç soru geliyor?
Ya o zaman neye çalışayım hocam ben?
Hazır mısın? Paragraf.
Aa.
10 soru geliyor paragraftan. Ve dolayısıyla bu tarz sizin şu anda tiksinti oluşturan midenizde bu nedir ya Allah kahretmesin bıktım artık diye.
Yuh.
Hatta bir öğrencimiz demiş ya böyle olmasın dediğimiz şeyden 10 soru geliyor. Ve esasında çok da zevkli. Niye biliyor musunuz? Ben paragrafları okurken hep böyle bir değişik bilgiler öğrendiğimi hissediyorum. Hem soru çözüyorum hem de değişik bilgiler. Bak şimdi şuraya bakalım mesela. Burada adam ne yapmış? Şurada mesela zorunlu kış lastik uygulamasıyla alakalı bilgi vermiş. Burayı çeviriyorsun. Burada kalp sağlığına risk faktörleri demiş. Burayı çeviriyorsun. Burada Türk uygarlığının 250 yıllık kent demiş. Çeviriyorsun burada. ABD'de ikinci en yüksek zeytinyağı ihracat. Her seferinde yeni bir şey öğreniyorsun. Dünyadaki su kullanım oranı. Böylece hem genel kültürümüz artıyor, kitap okuyormuş gibi oluyoruz. Hem de bursluluk sınavlarında veya LGS'de veya okul sınavlarımızda en yüksek nete ulaşmış oluyoruz.
Gelelim ana düşünceye. Ana düşünce düşüncelerin neyidir Tonguç'um?
Annesidir öğretmenim.
Peki ana düşünce düşüncelerin annesi ise düşüncelerin babası nedir Tonguç'um?
Babası da matematiktir. Matematikle Türkçe yakınlaşmışlar ve şu ana düşünceyi oluşturmuşlar.
Nasıl yani?
Yani düşünceyi oluşturmuşlar. Neyse öyle bir şeyler olmuş.
<laughs> Gerçekten de bu tarz duygusal konu.
Çünkü hocam gerçekten yeni nesil sorularda matematik soruları Türkçe soruları gibi ya.
Aynen.
Nasıl bir yakınlaşma bu böyle?
Hakikaten de bu yakınlaşmanın sonrasında da bu gerçekten doğru söylüyor Tonguç. Bakın bu Türkçe soruları, matematik sorusu göstereyim size. Doğru söylüyor bak. Bu Türkçe sorusu. Bu ne ya? Şimdi de matematik sorusu göstereceğim, şok olacaksınız. Bak şimdi geliyor. Bakın bu da matematik sorusu. Bu ne ya? Niye bu kadar benzedi? Bu niye bu kadar uzadı sorular? Çünkü bakın içerisinde artık Milli Eğitim Bakanlığı disiplinler arası geçiş yapmak istiyor. Yani diyor ki matematikte Türkçe gibi, Türkçe'de matematik gibi soru soralım diyor. Yani içerisinde hiçbir zaman soruların böyle çok büyük farklılık olmasın diyor. Mesela hemen göstereyim. Bu mesela bizim kitabımızdan, sizin kitabınızdan daha doğrusu, bizim değil sizin kitabınız. Bizim kitaplar sizin oluyor dolayısıyla. 6. sınıf taktikli de bir matematik sorusu. Nasıl matematik sorusu bu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar uzun matematik sorusu olur mu? Milli Eğitim Bakanlığı ve yok diyor ki biz artık böyle uzun uzun soracağız. Niye uzun soruyorsunuz peki? Çıldırdınız mı? Hayır. Artık eskiden böyle kısa değil, böyle bu tarz sorulardan konuyu öğrenmeniz için soruyoruz ama artık kısa değil, böyle uzun sormamızın sebebi şu. Öğrenci eğer böyle uzun bir soruyu gördüğünde korkmayıp soruları yapabilirse yeni nesil sorulara hazırlanmış olur. Ve mesela şu internet kitabımız bu arada. Bak şu anda gördüğün gibi mesela 7. soruda bu da yine sizin kitabınız Zoru Bankası, böyle uzun soruyor. Diyor ki en çok kitap okuyan, en çok paragraf testi çözen matematik sorusunu yapsın. Esasında bu sorunun cevabı belli. Yani normal şu kısa soru gibi 2 artı 2 çarpı 4 çarpı 7. Ama onu sizin önünüze getirmeden önce uzun uzun paragraflar soruyor. Bunu bursluluk sınavında...
Hocam ya ben matematiğe de çalışmış oluyor muyum şu anda paragrafa dinleyerekten?
Aynen paragraf sorusu çözerekten esasında matematiğe de çalışmış oluyorsun Tonguç'um. Dolayısıyla bunlar önemli. Şimdi gelelim bu kısma. Yazarın paragrafı yazma amacına, yazdığı paragraf ile okuyucuya ulaştırmak istediği mesaja biz anne düşünce yani ana düşünce diyoruz. Ana düşüncenin taktiği var. Çok basit bulunuyor. Çok basit bir yöntem var. Hemen söyleyeceğim ve rahatça bulacaksınız. Adam size şöyle bir paragraf veriyor. Tamam mı? Başlıyor yazmaya. La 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 böyle yazıyor da yazıyor. Sallıyor adam.
Ya bir sallama yeter artık ya.
Böyle yardırıyor, gidiyor. Ya bu budur, bu budur, böyle oldu. Ondan sonra şiir böyledir. Yok işte yazar böyle yapar. Yok sanatçı böyle. Ne anlatıyorsun sen? La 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 la. O devam ediyor.
Ya işin özüne gelsene ya.
Ha.
Sadede gel.
Sonra tam sadede geleceği sıra diyor ki oysa diyor. Veyahut da ama diyor. Veyahut da fakat diyor ve ardından da düşüncelerin annesi olan ana düşünce geliyor.
Ya.
İşte size bir paragraf verir böyle dana gibi. Kocaman. La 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 bir şeylerden bahseder. Sonra eğer oysa ama fakat diyorsa bunlardan ana düşünce gelir. Demek ki biz böyle cümleleri gördüğümüz zaman aa diyeceğiz. Adam bir şeyler anlattı, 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 anlattı ama boş konuştu, salata yaptı. Ne anlatıyorsun sen ya, delirdin mi sen diyeceğiz. Ve ardından da oysa ama fakat diyeceğiz. Ve bunu da genellikle cümlelerin sonuna saklıyor. Neden biliyor musun Tonguç'um?
Çünkü nasıl biz filmlerin son 15 dakikasını izlemeden çıkarsak filmi anlayamıyoruz. Ne oldu acaba diyoruz. Bir paragrafın da son cümlelerini okumazsak, daha doğrusu dikkatli bir şekilde okumazsak anlayamayız ve mıy deriz. Dolayısıyla son cümlelere dikkat edeceğiz. Peki sadece burada mı oluyor? Bazen şöyle bir yerde de olabiliyor. Onu da söylemek istiyorum sana Tonguç'um. Bazen şöyle bir paragraf veriyor. Başlıyor, tamam mı? La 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 diye gidiyor. Sonra tırnak içinde bir kişinin sözünü aktarıyor. Sen bunu niye aktarıyorsun ya? İşte bu da ana düşünce oluyor. Eğer tırnak içinde aktarılmış bir cümle varsa bu da bize ana düşünceyi verir. Neden hocam? Çünkü eğer bir kişinin sözünü adam kendisine tanık gösterdiyse, bu kişinin sözünü aldıysa burada düşüncelerin annesi vardır, ana düşünce vardır diyebiliriz. Veya da bunu da göstermek istiyorum. Bu da önemli. Size şöyle bir paragraf veriyor. Bunu da almak istiyorum eğer izin verirsen Tonguç benim. Şöyle paragraf veriyor. Diyor ki la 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 böyle gidiyor
Ya bize dalga mı geçiyor ya? Lay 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 diye ders mi olur ya?
Aynen böyle anlatıyor. Sonra bir anda diyor ki örneğin diyor. Örneğin. Sen ne yapıyorsun? Neye örnek veriyorsun? İşte az önce bu sefer de örneğinden öncesinde ana düşünceyi vermiş oluyor. O zaman örneğinden önceki cümleler, örneğin kelimesinden önceki, mesela kelimesinden, söz gelimi kelimesinden önceki cümleler ana düşünceyi verebilir. Tırnak içinde verilmiş cümleler ana düşünceyi verebilir.
Siz tam bir taktik ustasısınız hocam.
Böyle böyle bir şeyler verdikten sonra oysa, ana, ama, fakat gibi cümleler bize ana düşünce verir. Dolayısıyla ana düşünceden korkmamıza gerek yok. Böyle bu tarz taktikleri bilirsek çok daha rahat.
Korkuyorum.
Korkmana gerek yok Tonguç evladım. Şimdi burada şu soruya bakalım mesela. 1 milyon yıl süreyle resim yapsanız bile başyapıtınız hep bir sonraki resminiz olacaktır. Her defasında resminizde geliştirmek istediğiniz bir şeyler göreceksiniz. Aldığım mektuplardan bazılarına şöyle şeyler yazılıdır. Bir resim yaptım ama sonuçtan hiç memnun kalmadım. Bu harika bir şeydir. Çünkü insanda bir sonraki resme başlama arzusu uyandırır. Yolunda gitmeyen şeyin ne olduğunu anlarsınız. Umarım yaşam boyu ara ara böyle duygulara kapılır ve sonuça giderek en iyiye ulaşmaya çalışır ve kendinizi geliştirirsiniz.
Hocam içinize şeytan mı girdi?
Hayır, ne diyorsun Tonguç'um gerçekten? Hayır, bunu Hayır.
Şeytan çıkarma yapabilirim Ben. Babam papaz hocam.
Hayır, ne diyorsun? Baban niye papaz oluyor? Allah'ım yarabbim.
Hayır, filmde gördüm Exorcist.
Orada kutsal su var. Onu böyle serptiğin zaman Kutsal damacanı da ben izlemiştim.
Kutsal damacana.
Orada suyu serpiyorsun bu şekilde olabiliyor. Ama tabii bunlar hep şaka, öyle bir şey yok. Bir kere öyle papazlar mapazlar öyle şeyler yok. Bizde de hatta öyle uyduruk şeyler yok. Cinci hocalar yok.
Geçen günah çıkarmaya gittim hocam. Şey yaptı.
Ne kadar? Taksit yapıyorlar mı?
Taksit yapıyorlar. 3 taksite böldüler.
Şimdi bu tarz şeyler hurafedir. Bizim dinimizde de maalesef var. Hristiyanlıkta da var. Normalde bütün dinlerde tek bir Allah vardır. İşte bir peygamber vardır ve ona ibadet edilir. Ama bizler ne yapıyoruz? Bazen böyle sapıtabiliyoruz. Saçma sapan şeyler yapabiliyoruz. Yok vaftiz suyu, yok imamın abdest suyu falan. Geçen de ben gördüm abdest suyu, imamın abdest suyuyla duş alıyorum. Günahlarım dökülür mü diyor.
Aa!
Böyle şey olabilir mi? Böyle bir şey yok. Neyse. Şimdi bu parça ana fikri ressam daima mükemmelin peşinde olmalıdır. Yani her zaman biz mükemmelin peşinde olmalıyız diyoruz. Şimdi o zaman Yardım düşünceyi söyleyelim ve bitirelim. Paragrafta ana düşüncenin daha iyi açıklanmasını sağlayan, onu daha belirgin hale getiren, işlediği konu sınırlarını çizen düşünceleri de biz ana düşüncenin yavruları olan yardımcı düşünce diyoruz. Yardım düşünce ana düşünceyi destekleyen birer ağaç dalları gibidir. Ana düşünceyi destekler ve genellikle de olumsuz soru kökleriyle sorulur. Yani ana düşünce, yardım düşünce soruları hangisine ulaşılamaz, hangisi değinilmemiştir, hangisi yoktur, hangisi vardır gibi sorularla gelir. Bir de ana duygular vardır ki yurt sevgisi, pişmanlık, şişmanlık, özlem, vatan özlemi, yaşama sevinci, ümit falan gibi şeyler olabilir. Bir de kişi ağızları vardır. Burada da birinci kişi ağzında ben yaptım, yaptık deriz. Yaptım ya da yaptık deriz. Öbüründe ise yaptı ya da yaptılar deriz. O zaman yaptım ya da yaptık olursa biz buna birinci kişi ağız diyoruz. Yaptı olursa da buna üçüncü kişi ağız diyoruz. Şimdi ödevlerimize gelecek olursak Tonguç evladım benim. Burada öncelikle bizler şu anda kaçıncı sınıftayız? 6. sınıftayız. 6. sınıfta olduğumuza göre bizim kitaplarımız belli zaten. Ödevlerimiz de belli. Açıklamada yazıyor. Taktikli tüm derslerde sayfa 30-36, Zoru Bankası sayfa 32-35 ve Dinamo Türkçe Soru Bankası burada göstermek istiyorum. 70 ve 89'u mutlaka çözmelisiniz. Buradan i butonundan da ulaşabilirsiniz bu kitaplara. Açıklamada da ödevlerimiz yazıyor. 70 ve 89 arasını çözdüğünüzde net bir şekilde konulara hakim olmuş olacaksınız. Bayağı bir soru var. Bu soruları çözerekten her şeyi öğrenebilirsiniz. Konu anlatımı için de 0'dan 6'ya sözel kitaplarımızdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar.
Oo.
Hadi bakalım şimdi soru çözümüne geçelim. Güzel güzel sorularımızı çözelim.
Evet sevgili arkadaşlar, paragrafta anlam konusuyla beraberiz. Biz buradayız, siz de oradaysanız hemen bir görelim kimler burada. Ellerinizi kaldırın, bir like tuşuna basın, yoklamayı almış olalım. Evet arkadaşlar, herkes otursun. Şöyle bakalım kimler ayakta. Bakıyorum bayağı insan var ayakta. Ebrar, Miray Şahbaz, Fatma Sezen, Mürüvvet Acar, Ahmet Sait ayakta mı yoksa? Şöyle bir oturalım, derse başlayalım arkadaşlar. Hemen. Bu metinde asıl anlatılmak istenen hangisidir diyor. Asıl anlatılmak istenen diyorsa arkadaşlar biz neyi düşünmemiz lazım? Ana düşünceyi anlamamız lazım. Ve ana düşünce adeta metnin böyle daraltılmış bir cümle haline getirilmiş en özlü cümlesidir. Şimdi bakalım bu mantıkla. İletişim deniz gibidir. Kişilere göre farklı formüller uygulamalısınız. Yani iletişim çok geniştir demek istiyor deniz gibi derken. Bir gün 2 metrelik suya dalarsınız. Yani çok basit. Bir gün 15 metreye tek nefeste inersiniz. Bunu iletişim için söylüyor. Yani insanlarla iletişim çok farklı derinliklerde kurulur demek istiyor. Hepsinde farklı teknikler kullanırsınız. Kişiler de öyledir. Onları tanımaya başladıkça nasıl iletişim kuracağınız şekillenir. İletişim kurdukça da birinci adım bakın nasıl iletişim kuracağınız şekillenir. İletişim kurdukça da onları daha çok seversiniz. İnsan arkadaşlar tanıdıkça daha çok seviyormuş. Metne göre demek ki insanları. Hayatta da öyledir zaten. İletişimde en önemli unsur birbirini sevmektir. Ya bir sevmek diyor, iletişim diyor ama bu mu? Değil. Yani sadece sevme üzerine kurulmamış metin. En önemli kısmı bu değil. Onun için bunu eliyoruz. Bu arada Bu ana düşüncelerin genellikle ya ilk ya da son cümlelerde olabileceğini, bazen de ikisinin birleşimi olabileceğini unutmayalım. Her zaman böyle değil ama genellikle böyle olur. Bakalım şimdi. İnsanları anlamak için onlar gibi düşünmek gerekir. Alakasız, yani onlar gibi düşünmezsek insanları anlamamış mı oluyoruz? Bu değil. Bir sonrakine bakalım hemen. Diyor ki insanlar birbirlerini tanıdıkça aralarındaki iletişim ve sevgi daha da güçlenir. Ha, bakın ne diyordu buraya kadar? İletişimden bahsediyordu ilk 2-3 cümle. Sonra da diyordu ki nasıl iletişim kuracağımız belli olur. Onları tanırız. Tanıdıkça severiz. Bakın şöyle aşama aşama bundan bahsetmiş. Dolayısıyla C şıkkı olması gerekir. Eğitimli insanlar diğerlerinden daha eğitimli. Hiç eğitimli eğitimsiz insan ayrımı burada yapmamış. Biz de ayrımcılık yapmayalım arkadaşlar. Hemen bakalım kimler acaba C şıkkı demiş. Şöyle bir baktığımızda acaba o C'ler akıyor. Bakalım şöyle yukarıları çıkalım. Yukarıları çıkalım, yukarıları çıkalım. Bayağı bir önceden cevap verenler var arkadaşlar. Ve baktığımızda cevaplara C olarak Bonus Kafa C demiş. Murat Mehmet Uçar C demiş arkadaşlar. Zekeriya Kömürcüoğlu ilk söyleyenlerden C demiş. Ondan sonra Musa Altın C demiş. Hülya Özkan adını da okuduk. C de demişsin, aferin. Ve baktığımızda şöyle aşağılara inelim. İbrahim Kerem Kuru C demiş. Bayram Kaygas C demiş. Ve Yusuf Burak Karataş C demiş arkadaşlar. Hemen tebrik ediyoruz arkadaşlar ve bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bu metinde sosyal medya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Değinilmemiştir. O zaman her tarafına dikkat etmemiz lazım cümle cümle ki ne değinilmemiş. Sosyal medya insanların vakitlerini geçirdikleri, işlerini hallettikleri, sohbet amaçlı kullandıkları ve yeni birçok amacın yerine getirildiği bir alandır. Bir sürü işe yarıyormuş. Devam edelim. Bireyler sosyal medyayı aşırıya kaçmamak kaydıyla kullanmalı. Yani aşırıya kaçmamalı bir tavsiye de veriyor. Önemli olabilir. Yani böyle önemli gördüğümüz yerlerin altını çizelim tabii ki. Ve gerçek hayatta yapmaları gereken sorumluluklarını yerine getirmelidir diyor. Yani o sosyal medyaya dalıp da işte sabah akşam Facebook, sabah akşam Instagram, sabah akşam farklı programlar kullanıp da ödevlerimizi, işlerimizi değil mi? Bazen insanlar kocaman yaşta olabiliyorlar, 20, 30, 40 yaşında ama onlar bile sosyal medyaya dalabiliyorlar. Sonra sorunlar çıkıyor. Tabii ki sizin de sorumluluklarınız var. Sizin için de arkadaşlar sosyal medyayı aşırıya kaçmadan kullanalım. Devam edelim. Sosyal medya bir amaç değil, sadece bir araç olmalı. Yani orası gerçek hayat değil ama işte vakit geçirmek için kısa bir süre olabilir. Devam edelim. Çocuk sahibi olan bireyler internet ve sosyal medyanın kullanımı konusunda çocuklarına belirli bir program yapmalıdır. Çocuk sahibinden kasıt ne? Anne baba demek istiyor. Devam edelim. Şimdi baktığımızda sosyal medyanın pek çok işlevi vardır. Başta dedik ya bir sürü işe yarıyormuş falan diye şu ilk cümle. Evet, gerçekten de bunu ne yapabiliyoruz arkadaşlar?
Biliyoruz. Devam edelim. Sosyal medyanın aşırıya kaçmadan kullanılması gerektiğini. Evet, zaten bakın yakaladığımız yerlerden şıkları eleyebiliyoruz. Çünkü soruyu hazırlayan da ona göre hazırlıyor. Sosyal medyanın anne babaların planlaması doğrultusunda kullanılması gerektiğini. Evet, son cümleden de bunu çıkartıyoruz. Bakın çocuk sahibi. Anne baba dememiş, çocuk sahibi demiş. Sen anlayacaksın. Saksıyı, kafayı çalıştıracaksın ve ne yapacaksın? Bunu arkadaşım anlayacaksın. Devam edelim. Sosyal medyanın aile içi ilişkileri olumsuz etkiledi. Olabilir mi? Olabilir. Ama burada değinilmiş mi? Hayır, değinilmemiş. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hemen bakalım D şıkkında kimler D şıkkı demiş. Şöyle bir bakalım. Evet, D'ler, D'ler, D'ler. Baktığımızda yukarılara çıktık. Medeni Gerger D demiş. Fatma Banu Yaşar D demiş arkadaşlar. Ve bakalım İrem Akın D demiş. Dilan Mumoğlu D demiş. Esila Kalıçlı D demiş. Zekeriya Kömürcüoğlu D demiş. Gezdi geziyor maalesef B demiş. Yeşim Danış D demiş. Ve arkadaşlar Mufen ne demekse D demiş. Deli Deli İşler D demiş. Ve son olarak da Pro Emre Oyunda D demiş arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Bakın sizin için güzel böyle resimli sorular hazırlıyoruz. Ve tabii ki bunlar taktikli kitabımızdan 6 taktikli ve sınavda da geliyor arkadaşlar ve gelecek böyle sorular. Kübizm. O da ne hocam? Hiç duymadım. Ben de duymadım. Yani duymamış olabilirim. Ama arkadaşlar burada verilen bilgiye dikkat edeceğiz. Onun için ilk cümleye bakıp da hocam kübizm de neymiş demeyin. Okuyun, zaten çok kolay. Her şey geometrik şekillerle resmedilir. Ha, geometrik ne gibi? Üçgen gibi, işte kare gibi, işte dikdörtgen gibi. Benimkisi biraz yuvarlığa benzedi kare, o ayrı mesele. Devam edelim. Üç boyutlu ögeler iki boyutlu gösterilir. Tamam. Çoklu açılar kullanılır. Şimdi en önemli şey geometrik olması. Şimdi bakıyorum geometrik bir şey var mı? Yok. Geometrik bir şey var mı? Yok. Geometrik bir şey var mı? Yok. Geometrik bir şey var mı? Var. Gördüğünüz gibi şapkalı kadını üçgenlerle, karelerle, geometrik cisimlerle çizmiş arkadaşlar. Hemen bakalım, bir resim sorusuydu. Şöyle aşağılara doğru gidelim. Acaba kimler D demiş yine? Şöyle yukarılara doğru gidelim. Diğer D'lerle karışmasın. Bir öncekinde de D demiştik. Hamza D demiş. Burçin Yalım kullanıcı adıyla. Sibel Tilki D demiş. Aferin Sibel. Ali Durmaz D demiş. Daha sonra Zekeriya Kömürcüoğlu D demiş. Şöyle aşağılara iniyorum. Remziye Dündar D demiş. Erkut Kaya D demiş. Dilek Yüce D demiş. Ve arkadaşlar Sude lütfen adımı okuyun D demiş. Bildin Sude, aferin. Yiğit Alp Uzuner D demiş. Ve son olarak da arkadaşlar bakalım İkbal Ademoğlu D demiş. Bakalım şunu merak ediyorum. İsimlerinizi okuyayım. Siz hangi resmi, yani ağaç mı, kedi mi, köpek mi, Ne çizmeyi seviyorsunuz resim olarak? Bir yazın bakalım. Merak ediyorum arkadaşlarımız ne çizmeyi seviyorlarmış. Biz de size bir resimli soru daha soralım arkadaşlar. Bu şiirlerle aşağıdaki görseller eşleştirildiğinde hangi görsel dışta kalır? Bakın böyle sorular da çıkıyor artık. Bu önemli. Şiir var, görsel var. Önce ne yapmanız lazım? Adım 1. Öncelikle resimlere bir göz at ki şiirleri rahatlıkla eleyebilirsin, eşleştirebilirsin. Burada bir gökdelen var. Gökdelenin aşağısında su var. Küçük küçük ağaçlar var. Tamam, bunu hallettim. Burada bir güneş var. Bir yelkenli var. Akşam vakti sanki güneş adeta denizin içerisine batıyor gibi. Güzel, romantik bir görüntü. Ve kar yolları kapatmış bir greyder onu açmak için uğraşıyor. Hepimizin, çoğumuzun diyeyim bildiği Kız Kulesi resmi, görüntüsü var. Güneşine yine batmak üzere. Şimdi tek tek ilişkilendirmeye çalışalım. Evleri yüksek kurdular. Yüksek ev. Şunu biraz düşündürüyor. Önlerinde uzun balkon, sular aşağıda kaldı. Aşağıda kaldı ağaçlar. Gerçekten de sular aşağıda. Ağaçlar aşağıda. Yüksek bir ev var ve şuralarında balkonlar da var. Evet, çok güzel ilişkilendirebiliyoruz. Bakalım neler çiziyorsunuz? Resim çizmeyi seviyor musunuz? Veya nefret mi ediyorsunuz? Bir şey yapalım, yazalım. Şıklara da geleceğiz. Süzülen yelkenli gemi var. Bak, bakmak ne kadar önemli. Yelkenli gemiyi gördük. Dalgalar var. Evet, küçük dalgalar var. Güneş var. Pul pul ayna ayna güneş. Evet, ayna ayna söyle bana. Kimdir güzel? Evet, baktığımızda evet ayna ayna olmuş olan denizde gördük. Ve kar yağdı durmadan 3 gün 3 gece tıkandı geçitler, yollar kapandı. Yalnızlığın buzdan çetelesinde kimse umursamadı karı. Gerçekten de geçit kapanmış. Buradan da hareketle şu C şıkkını eliyoruz. Tabii bu söylediklerimiz de dahil şu resmi şu sonuncusuyla ve diğer 3 şiirle ilişkilendirebilecek miyiz? Diyelim ki yağmura tutuldum. Yağmur hiçbirinde yok. Bardaktan boşanırcasına keyfi yerinde güneşin, ne de olsa yaz yağmuru. Yani yaz yağmuru güneş belki çıkıyor ama yağmur yok. Ve burada Kız Kulesi gibi bizim değil dünyanın bildiği ve sevdiği bir görüntü varken hiç bahsetmemek tabii saçma olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım kimler D demiş. Ve bakalım arkadaşlar, manzara resmi yapanlar var. Çizmeyi seviyorum diyor manzara resmi. Ve devam edelim şöyle. İnsanları çizmeyi seviyorum diyor. Ya nasıl yani? İrem Akın insanları çizmeyi seviyorum derken üzerini çiziyorum, hayatımdan atıyorum anlamında değildir herhalde. Bakalım manzara resmi diyor Kayra Çepni, tebrik ederiz. Fırçana kuvvet diyelim. Ve bakalım hocam diyor Figen Çetin. Nasıl D diyor. Bakın neden D? Çünkü burada Kız Kulesi var ve hiç bahsedilmemiş. Selda Tekin kara kalem çiziyormuş. Tebrikler. Emir Bayrı cevap D demiş. Ve arkadaşlar Mehmet Atmaca D demiş. Şöyle aşağılara doğru gidelim ve artık bitirelim arkadaşlar. Hocam cevap D demiş Tuğra Uçar.
V V V Ahsen Bilge D demiş. Arkadaşlar son olarak da arkadaşlar hocam kara kalem ismimi okuyun demiş. Just Lauren Gacha Life karakterini çiziyormuş arkadaşlar. Ve D demiş son olarak Yeşim Danış. Arkadaşlar tebrik ediyoruz bizimle olduğunuz için, izlediğiniz için ve ödüllü sorumuzla sizleri baş başa bırakıyoruz. Görüşmek üzere.